Mikser T V'den herkese merhaba. Caz vokalisti Ayşe Gencer yaşamını yitirdi. Türkiye'de caz müziği denilince akla ilk gelen isimlerden olan İlham Gencer ve Ayten Alpman'ın kızı, ünlü caz vokalisti Ayşe Gencer hayatını kaybetti. Gencer bir süredir tedavi görüyordu. Kerem Görsev, Gencer'in yaşamını yitirdiğini sosyal medya hesabından duyurdu. T R T İstanbul Radyosu'nun sosyal medya hesabından paylaşılan mesajda, Radyosu Caz Orkestrası'nda uzun yıllar caz solisti olarak görev yapan Ayşe Gencer Demirer'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Pazar günü Levent Camii'nde ikindi namazını müteakip Ulus Mezarlığı'na defnedilecektir, denildi. Ayşe Gencer kimdir? Ayşe Gencer, piyano öğretmeni olan babaannesinden ilk derslerini aldı. on sekiz yaşında T R T İstanbul Radyosu'nun açtığı Hafif Batı Müziği vokal yarışmasını kazandı. Bodrum Jazz Now adlı kulüpte, piyanoda Tuna Ötenel, kontrbasta Nezih Yeşilnil ve davulda Cankut Özgül eşliğinde caz söylemeye başladı. Erol Pekcan'dan destek gördü, cesaretlendi. bin dokuz yüz seksen sekizde trompet sanatçısı İmer Demirer ile evlendi. Akbank Jazz Festivali, Yapı Kredi Jazz Festivali, Antalya Jazz Festivali, Bodrum Jazz Festivali, Alanya Caz Günleri, Borusan Kültür ve Sanat Etkinlikleri, Ankara Türk-Amerikan Kültür Derneği Caz ve Blues Festivali, Ankara Jazz Festivali gibi birçok yerli ve uluslararası caz festivalinde, kültür ve sanat etkinliklerinde sahne aldı. T R T Caz Orkestrası, İstanbul Klarnet Korosu ile konserler verdi. Repertuarındaki parçaların hepsinin bir anısı ve kendisinde bıraktığı izler olduğunu söyleyen Ayşe Gencer, çok sevdiği standartlardan biri olan Everything Happens to Me adlı parçayı bas sanatçısı İlkin Deniz'in, Old School Jazz Standartları albümünde seslendirdi. Albüm Amerika'da yayınlandı. Ayşe Gencer iki bin on birde ilk albümü But Beautiful'u çıkarmıştı.